Bu adam yarış başlamadan önce direksiyonu çevirirken lastiklerde bir gariplik fark eder. Arabadan iner ve daha yakından bakmak ister. Yarış lastiklerinin yağmur lastiğiyle değiştirilmiş olduğunu görür. Koça neden lastiklerin değiştirildiğini sorar. Koçu hava durumu raporuna baktığını ve yakında yağmur beklendiğini söyler. Ancak bu yarışçı havanın güneşli olduğunu ve şu an yağmur yağmasının imkansız olduğunu belirtir. Rakipleri onun yağmur lastiği kullanan tek yarışçı olduğunu fark eder. Onun bu yarışı bıraktığını düşünürler, hatta bazıları onunla alay etmeye başlar. Yarış başlamak üzeredir ve adamın lastikleri tekrar değiştirecek zamanı kalmaz. Bu yüzden yarışa yağmur lastikleriyle katılmak zorunda kalır. Kuru dağ yolunda yağmur lastiği kullanmak onu diğer yarışçıların gerisinde bırakır. Sıralamada geriye düştüğünü gören takım arkadaşları koçun kararını sorgulamaya başlar. Meğerse yarıştan önce bir çocuk koçun yanına gidip bu yarışçının lastiklerini yağmur lastiğiyle değiştirmesini istemiştir. Ayrıca bunun yarışın sonucunu belirleyeceğini iddia etmiştir. Koç önce tereddüt eder ama çocuk ona iki milyon dolar verir ve mühendislerin lastikleri değiştirmesini emreder. Şimdi koç bile kararından pişmanlık duyar. Herkes koçun bir hata yaptığını düşünür. Ancak çocuk yarış sırasında kesinlikle yağmur yağacağını bilmektedir. Çünkü o geleceğin bir araba yarışçısıdır. O dönemde yarış sırasında yağmur yağdığı için şampiyonluğu kazanamamıştır. Hatta o anki yağmuru hatırlamaktadır. Endişeyle kronometreye bakar ama zamanı geldiğinde hava hala güneşlidir. Çocuk tam hayal kırıklığına uğramışken gökyüzü aniden kara bulutlarla kaplanır ve çok geçmeden yağmur başlar. Bu yarışçının takım arkadaşları sevinçten çılgına döner çünkü yalnızca o yağmur lastiği kullanmaktadır. Kısa süre sonra önde giden yarışçılar kaza yapar. Yağmur lastikleri adeta turuncuya çevirir.